Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı hükümetine gönderilen İngiliz raporlarında Samsun bölgesinde Türklerin Rumlara karşı gerilla hareketine giriştikleri ve bölgenin asayişini bozdukları bildirilmekteydi. Bu durumda Osmanlı Devleti müdahale etmezse İtilaf devletleri burayı işgal edeceklerdi. Aslında bu bölgede Pontus Rum Devleti kurma amacına yönelik geniş bir Rum faaliyeti vardı. Ve baskı gören Rumlar değil, Türklerdi. Rum Patrikhanesinden idare edilen Mavri Mira Cemiyeti bu bölgede kurduğu çeteler vasıtasıyla Türk köylerini basıyor, katliamlar yapıyor, yerli halkı yıldırmak istiyordu. Bu girişimlere karşı vatansever Türkler de kendi imkanlarıyla kuvvetler oluşturmuşlar, bölge Rumları ile mücadele etmeye başlamışlardı. Bütün bu gerçeklere rağmen İngilizlerin İstanbul hükümetine verdiği direktife göre bölgedeki Türklerin direnişlerinin acilen önlenmesi isteniyordu. Bu doğrultuda İstanbul hükümeti bölgeye teftiş heyeti göndermeye karar verdi. Bu heyet için Mustafa Kemal uygun bir isimdi. Mustafa Kemal Paşa ise görevi kabul için ordu müfettişliği sıfatı istedi. İstanbul hükümeti ise bu istekleri kabul etti. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın bu görevi yapabileceğini düşünüyordu. Mustafa Kemal'in düşünceleri ise tamamen başkaydı. Bu görev Mustafa Kemal'e göre şüphe çekmeden Anadolu'ya geçmek için değerlendirilmesi gereken büyük bir fırsattı. Kendisine verilen yetkileri milletin menfaatleri için kullanmak vicdani bir yükümlülüktü. Samsun'a gittiği günden itibaren gerçekleşen gelişmeler bu ifadeyi ispatlayacaktır. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'dan ayrılmadan önce başta sadrazam olmak üzere kabine üyelerinin hemen hepsiyle ve en sonunda padişahla görüşmüştü. Fakat bu kişilerin hiçbirinde memleketi içinde bulunduğu badireden kurtaracak bir enerji, bir ümit ışığı görmemiş, görememişti. İstanbul hükümetinin ve padişahın davranışlarında itilaf devletlerini gücendirmemek görüşünün ağır ezikliğini hissetti. Oysaki onların kararlarına uymak değil, karşı koymak lazımdı. İşte Anadolu'ya bu gayeyle gidiyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'dan ayrılırken yakın arkadaşlarına söylediği şu sözler bu bakımdan büyük önem taşımaktadır.
Düşman süngüsü altında milli birlik olamaz. Ancak hür vatan topraklarında memleketin istiklali ve milletin hürriyeti için çalışılabilir. Bu gayeyi tahakkuk ettirmek üzere Anadolu'ya gidiyorum.
on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile İstanbul'dan hareket eden Mustafa Kemal Paşa, on dokuz Mayıs sabahı Samsun'a ayak bastı. Kendisinin Anadolu'ya gönderiliş gerekçesi, Samsun ve çevresindeki asayişsizliği yerinde görüp incelemek ve tedbir almaktan ibaretti. Ama o, Türk milletinin istiklali için bir meşale tutuşturacaktı. Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'ya geçer geçmez planını uygulamaya başladı. yirmi bir Mayıs'ta Kazım Karabekir'e çektiği telgrafta bu davranışını şöyle belirtiyordu.
Umumi durumumuzun aldığı vahim şekilden pek müteessirim. Millet ve memlekete borçlu olduğum en son vicdani vazifeyi yakından müşterek çalışmayla en iyi şekilde yerine getirmek mümkün olacağı kanaatiyle bu son memuriyeti kabul ettim.
Mustafa Kemal Paşa, Samsun'a çıktıktan iki gün sonra yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Genelkurmay Başkanlığı'na Samsun ve çevresindeki asayişsizliğin sebeplerini açıklayan şu telgrafı çekti.
Rumlar bu bölgede Pontus hükümeti teşkili gibi bir safsata etrafında toplanmış ve Rum çeteleri hemen kamilen siyasi bir şekle dönüşmüştür. Millet birlik olup hakimiyet esasını, Türklük duygusunu hedef almıştır.
İşte bu raporlar İstanbul'a geldikten sonra İtilaf Devletleri temsilcileri İstanbul hükümetine şu soruyu sordu. Tanınmış bir Türk generalinin Anadolu'da ne işi vardır? Bunun üzerine İstanbul hükümeti Anadolu'ya gönderdiği müfettişi derhal geri çağırma girişimlerine başladı. Artık Anadolu'da başlayan milli mücadele liderini bulmuş, dağınık ve bölgesel kuvvetler bir bayrak altında toplanmaya başlamıştı. Bunun ilk örneğini yirmi iki Haziran'da Mustafa Kemal'in imzasıyla Amasya'dan bütün memlekete duyurulan bir genelgede görüyoruz. Bu genelgede Anadolu'da yankılanacak kutsal bir ses işitiliyordu.
Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Bu cümleler milli mücadelenin fiilen başladığının bütün cihana ilanı olmuştu. Her yerde milli heyecan ve gösterilerin yapılmasını istemesi, yapılan miting ve gösterilerin milli heyecanlara neden olması, İngilizlerin Mustafa Kemal Paşa'ya karşı duydukları endişe ve kuşkuyu daha da artırmıştı. Bunun üzerine altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda General Milne imzasıyla Harbiye Nezaretine verilen notada Mustafa Kemal Paşa ile yanındakilerin derhal İstanbul'a dönmelerinin sağlanması istenmiştir.
Bu doğrultuda Harbiye nezaretine baskılara başlanmış ve Mustafa Kemal Paşa'nın tekrar İstanbul'a dönmesi istenmiştir. İtilaf kuvvetlerinin baskıları sonucunda dönemin Harbiye Nazırı Şakir Paşa, sekiz Haziran'da dokuzuncu Ordu Müfettişliğine İstanbul'a dönmelerini bildiren bir telgraf çekmiştir. Mustafa Kemal Paşa zaman kazanmak adına kömür ve benzinlerinin olmadığını belirttiği bir telgraf ile cevap vermiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'a geri dön çağrısına uymaması ve Amasya Genelgesi'ni yayınlaması üzerine Dahiliye Nezareti yirmi üç Haziran'da Ordu Müfettişliği'nin görev alanında bulunan vilayetlere şu telgrafı çekmiştir.
Mustafa Kemal Paşa büyük bir asker olmakla beraber zamanın siyasetini kavrayamadığı için bütün gayret ve çabalarına rağmen üstlendiği görevinde başarılı olamamıştır. Karesi ve Aydın havalisinde Müslüman halka kurdurduğu cemiyetler yüzünden hükümeti zor durumda bırakmaktadır. Çektiği telgraflarla da hatalarını artırmıştır.
Bu telgrafla İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın görevinden azledildiğini bildirip kendisiyle asla irtibat kurulmamasını istemişti. Mustafa Kemal Paşa, Amasya Tamimi adıyla bilinen genelgesini yayınladıktan sonra Erzurum'a geçmek üzere yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuzda halkın sevinç gösterileri arasında Sivas'a geldi. Şehirde kaldığı bir günlük süre içinde Erzurum Kongresi'nden hemen sonra Sivas'ta yapılacak kongre için ilgililere gerekli direktifleri vererek Erzurum'a hareket etti. Atatürk, üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'a gelmişti. Erzurum'a geldiğinde İstanbul hükümeti tarafından tutuklanması talimatı verilmişti. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir, kalabalık bir süvari bölüğü ile Mustafa Kemal Paşa'nın yanına geldi. Ortam çok sessiz ve kuşkuluydu. Kazım Karabekir, "Paşam, ben ve kolordum emrinizdeyim," diyerek Mustafa Kemal Paşa'ya destek vermiştir. İşte bu yüzden bu an Mustafa Kemal için Anadolu günlerinin en heyecanlı hatırasını oluşturmuştur.
Kendisi der ki, benim Erzurum'a gelişim, bütün milletin ateşten bir çember içine alınmış olduğu bir zamana tesadüf etti. Bütün millet bu çemberin içinden nasıl çıkılacağını düşünmekteydi. O, Ilıca önlerinde Erzurumlular tarafından coşkulu bir şekilde karşılandığı zaman Çukurova'ya muhacir olarak giden ve tekrar Erzurum'a dönen ihtiyar Mevlüt Ağa ile aralarında bir konuşma gerçekleşir. Mustafa Kemal Paşa, Mevlüt Ağa'ya sordu.
Çukurova gibi verimli bir memleketten niye döndün, yoksa geçinemedin mi?
Hayır paşam, geçimimiz çok rahattı. Son günlerde işittim ki İstanbul'daki ırzı kırıklar bizim Erzurum'u Ermenilere vereceklermiş. Geldim ki göreyim bu namertler kimin malını kime veriyorlar.
Bu sözler millet için çalışmak üzere Erzurum'a gelen Mustafa Kemal Paşa'yı çok duygulandırmış, gözlerini yaşartmıştı. Etrafındakilere döndü ve bu milletle neler yapılmaz dedi. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Erzurum'da kongre hazırlıklarını yaparken Harbiye Nezareti Mustafa Kemal Paşa'yı İstanbul'a çağırmıştır. Mustafa Kemal Paşa bir ay boyunca telgraflar çekerek İstanbul hükümetini oyalamaktaydı. İstanbul hükümeti ise valiliklere Mustafa Kemal Paşa'nın emirlerine uyulmaması konusunda talimatlar vermişti. Ardından İstanbul hükümeti sekiz dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal Paşa'nın görevine resmen son vermiştir. Aynı saatte Mustafa Kemal Paşa da askerlik görevinden istifa ettiğini bildirmiştir. Mustafa Kemal Paşa askerlikten istifası ile ilgili olarak
Mübarek vatan ve milleti parçalanmak tehlikesinden kurtarmak ve Yunan ve Ermeni emeline kurban etmemek için açılan milli mücadele uğrunda milletimle beraber serbest surette çalışmaya resmi sıfatım ve askeri görevlerim artık mani olmaya başladı. Bu mukaddes amaç için milletle beraber sonuna kadar çalışmaya bütün kutsal değerlerim adına söz vermiş olduğum, pek aşığı olduğum askerliğe bugün veda ve istifa ettim. Bundan sonra memleketim için her türlü fedakarlıkla çalışmak üzere sine-i millete bir fert olarak hizmet edeceğimi vatanın her köşesine bildiririm.
Mustafa Kemal Paşa çok sevdiği askerlik mesleğinden Türk milletinin bağımsızlığını kendi canından üstün gördüğü için istifa etmiş ve milli mücadeleye milletin bir ferdi olarak önderlik etmeye karar vermişti. Mustafa Kemal Paşa'nın askerlikten istifa ettiğini ve milletin bir ferdi olarak çalışmaya karar verdiğini ilan etmesi, memleketin her tarafına süratle yayılmıştır. Bu karar halk arasında büyük sevinç yaratmış ve manevi kuvvetin artmasına katkı sağlamıştır. Mustafa Kemal Paşa verdiği bu karardan sonra rütbesiz bir er gibi halk ile beraber çalışmaya başlamıştır.
Mustafa Kemal Paşa'nın bütün hayatı askerlik içerisinde geçmiştir. Askerlikten istifa ettiği için artık sivil kıyafet giymesi icap etmiştir. Ancak Mustafa Kemal Paşa'nın o günlerde yanında giyebileceği bir sivil kıyafeti yoktur. Mustafa Kemal Paşa, Mazhar Müfit Kansu'ya elbise işini nasıl çözeceğiz diye sorar. Mazhar Bey ise kolaylıkla çözebileceğini söyler ve Erzurum valisinden bir takım elbise ister. Vali ilk başta Mustafa Kemal Paşa'ya yakışır bir elbisesi olmadığını söyler. Ardından daha önce bir iki defa giydiği bir jaketatayı Mazhar Bey'e verir. Mazhar Bey'in kendisi de temiz bir fes bularak Mustafa Kemal Paşa'nın sivil kıyafet işini bu şekilde çözerler. Mustafa Kemal Paşa'nın askerlikten istifa ettikten sonra Anadolu'da bir takım hareketlere girişmesi üzerine Harbiye Nazırlığı resmi makamlara kendisiyle ilişkinin kesilmesine, tutuklanıp başkente gönderilmesine dair emir göndermiştir. Kendisine verilen nişan ve fahri yaverlik unvanı da geri alınmıştır. Rauf Bey, Mustafa Kemal Paşa'nın Erzurum Kongresi'ne askerlikten istifa ettikten sonra katıldığını ve kongreyi sivil bir vatandaş olarak çok iyi idare ettiğini söylemiştir. Mustafa Kemal Paşa askerlikten istifa ettikten sonra Kazım Karabekir Paşa, milli mücadeleye katılacak olanların ölüme dek sürecek mücadele gücünü yüreklerinde duymaları gerektiğini söylemiştir.